Değerli arkadaşlarım, ülkemiz derin bir ekonomik krizin içinde debeleniyor şu anda. İktidar ortakları ise sözde bir ekonomik program aşağı, bir başka ekonomik program yukarı, bomboş işlerle kamuoyunu oyalamaya çalışıyor. Hem oyalıyorlar hem oyalanıyorlar diyorum çünkü sorunu çözme kapasiteleri artık yok. Sorunların temelinde mevcut yönetimin yanlış zihniyeti yatıyor. Adını doğru koymak gerekiyor arkadaşlar. Bugün otokrat bir ortaklığın iktidarı var Türkiye'de. Bunun adı tam anlamıyla bir otoriter yönetimdir. Sayın Erdoğan, krizlerin ortağı Bahçeli ve 28 Şubatçı Çin muhibi Perinçek'le birlikte ülkeyi görülebilecek en hukuksuz dönemlerden birine şu anda sokmuş durumda. İktidardaki bu otoriter ortaklık ülkemizi maalesef çok ciddi bir gerileme sürecinin içine hapsetmiş durumda.